Şöyle getirdik şurada. O elmaları bayağı seviyor inekler. Dökülmüş hep ağaçlarda. Bunlar şey elmalar şöyle. Arkadaşlar ayı gördüm tam şu karşı tarafta. Yanında da yavru vardı. Şöyle üzerine doğru gideceğim bakalım. Ha.
Ya hastayım mübarek.
Ha. <laughs> Evet.
Ey.
Ay ay.
Ya ben böyle bu hallere düşecek adam mıydım ya?
Bu hale gelmeme sen sebep oldun. Allah işte onu kader eter reşe.
Ama ne hayallerim vardı bilir misin?
Ha ne yani bu Allah Teala he?
Hayallerim hepsi gitti.
Onur bu hayatta ne istersin? Hani.
Geçtim taşın arkasında mermileri bir kontrol ettim.
He hele Onur.
İki tane kurt kalmış. Gerisi kurt.
Karıştı sana zahmet ya. Ha.
O kurt mermileri öne koydum.
Onur da bugün çok rahatsız ama yukarı götürmeseydi gönderecektim, malı yukarı götüreceğiz.
Ne vallahi.
Şöyle elma partisi yapıyorlar. Şöyle getirdik şurada. O elmaları bayağı seviyor inekler. Dökülmüş hep ağaçlarda. Bunlar şey elmalar şöyle yabani elmalar. Ha güzel bunlar şey falan yapıyorlar. Kurutup komposto falan şu bu. Tabii biraz ekşi toplamamış kimse. Çok var bunlar bizden. Bu yaban elmalarında. Şimdi bunlar da toplanmış. Hayvanlar bayağı yiyor bunu, seviyorlar. Şöyle köpekler burada yatıyor. Onurcuğum da bugün rahatsız ya. Ne rahatsız ama sigarayı da elden bırakmıyor.
Ya sıkıntıdan içiyorum neydim ya?
He. Oy, oy, Apo kurban.
He.
Ha.
Sabah bir parça çay içmişim.
He. Dur sana şey vereyim.
Hakikaten var.
Diyeceğim ki kek var.
O iş tam yok yok.
Ha ama sen kek seviyor.
Ateş yürüyorum.
Ben sana için getirdim.
Ulan mübarek adam hiç mi sen sizde kalp yok?
Ha. Ha.
Hastayım hasta.
Tamam ben de sana kek getirmişim diyorum sana.
Ulan mübarek.
Ha.
<laughs> Kek mi iyileştiriyor beni?
Patronuna söyle desene bugün mala git.
Patron sabah söyledim, Akın aradı.
<laughs>
üç yüz milyar borç etmiş. Akın'ı kurtarıyorlar. Akın abimiz sikindi mi Onur burada hasta? Allah billahi ya. <laughs> Bu borç ediyor, beni kurtarın. Ey onları kim kurtaracak? Ha, haksız mıyım mübarek?
Haklısın mübarek, haklısın.
Vallahi billahi ya.
Haklısın sen.
Mübarek.
S s s sabah alsan götürsen ben de ben de okumata serun takayım.
Şöyle yukarıdan devam edeceğiz yine. Sabah götüreyim. Tamam ki ayıp ediyorsun. Tamam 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 sabah götürürüm.
He, işimi gör.
İşinden de görürüm, ayıp ediyorsun oğlum sen.
He.
Sen benim dostumsun.
He.
Ha.
Kaçtığım da yok. Senin merhametine kaldı.
<laughs> Patrona ne söylemiyorsun oğlum, adamın adamın işinden de görüyorsun.
Ula yok yok. Hakikaten yok. O hakkın için.
O günü yapacak bir şey yok ki hakkın için falan. Abisi gitti, dayım gitti, ne yapacak?
He.
O, o sadece öyle gidiyor muhtar diye.
He. E, bir kaçtık istedik.
Aha.
Veririz sekizine.
<laughs>
Ya sen odununu indir. Hiç mi hatırımız yok mübarek? Akşam işimi mi gör akşam.
Ama şimdi bende sen, yarın malını götürürüm Onur.
Ee, beş kuruş hiç üzerimde yok inanıyorum.
Ama şu an Seyit abi var ya yanında.
Yok ki onda.
He.
Tamam, he, olsa.
Bakarız hele bir akşam olsun.
Ha iyi. Tamam sen.
Malı götürürüm ama.
He.
Karşıda bakalım varsa ben bende varsa veririm.
He he olur.
Yoksa yapacak bir şeyim yok Onurcuğum.
He olur. Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam. Bakacağım akşam sana ayarlayacağım.
He.
Tamam. Sen üzülme yeter ki Onur'um.
He.
Hele gir bakayım git ha.
Siktiler onu, onu da izinde mi kaldı babam?
<laughs> Evet.
Evde geliyorlar, evi de alıyorlar.
Kimse almaz senin evini.
<laughs>
Tamir de yapacağız onu sonra. Şöyle yukarıya doğru çıkacağız Onur dostumla. Arkadaşlar geldik yukarıya doğru.
Evet kardeş.
Tehlikeli yerdeyiz. Ayıların çok olduğu yerde. Bugün drone da yanımızda.
Evet.
Bakalım Onur geçen sen geçen ilkbaharda burada yakaladı ayıları.
Evet.
He, Onur'a dedim ki Onur sen hiç etrafına bakmıyorsun dedi, ha karşıda ayılar var.
Evet.
Ben dedim şaka yapıyor. Bir baktım ayılar iki tane drone çekmişiz. Kanalımızda var. Köpekler de buradalar. Hayvanlar burada güzel, şu sömek otları çıkmış. Şöyle şunları yiyorlar. Burada yayılsınlar. Buraya uzun zamandır gelmedik. Danalar daha alışmamışlardı. Şimdi alıştılar. Ya şuna bak hele ya. Şu aksi sonradan katıldı. Şu alaca biraz aksi. Ne böğürüyor ya. Köpekler de buralarda zaten bir şey olsaydı fırlarlardı. Ama yukarılara sonra drone'la bir bakacağız bakalım. Bir şey bugün görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz? Görme ihtimalimiz yüksek. Onur acıkmış ki ne? Onur.
Acaba
Adamın arkanda. <laughs> Onur'un kankisi Dino. Dino.
öyle bir kötü hastayım, her yerim ağrıyor.
Ee, evet her sıra biz çay içelim, bir şeyler yiyelim. Onur acıkmış Onurcuğum. Yarın da hükümete gidecek. He?
İnşallah ölmezsek, ölürsek.
He. Ya, ya, ya ölmezsin Onur. Saçları da kesmişsin.
Ee,
He?
Ha, yarın ben götürürüm malı, git serum tak sen.
Ee, hemşire çağırdı beni, dedi gel.
He. He, suyu dökmeyesin ha, bende su yok.
He, he.
He, yok ye sen. Sana, sen keki seversin bak sana getirdim onları. Ye Onur. <laughs> Oğlum bu dans sesi nereden geliyor?
Yukarıdan geliyor. He.
Ha. Hadi şöyle biz bir şeyler Onur'la yiyelim. Köpekler de burada. Sonra yukarılarda bir bakacağız bakalım. Drone'la bir şeyler yakalayacak mıyız bugün? Değil mi Bozo? Dino. Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıktık. Ateşi yaktık Onur'la. Onur hala rahatsız. Şuralardan ayı çıkacak <laughs> gibi.
İnşallah.
Köpekler burada. Şimdi birazdan bir drone'la şu arka sırtlara bakacağım.
He.
Bakalım bir şey var mı yok mu? Şu manzaraya bakar mısınız?
Karın batı.
Ne kadar güzel. Şöyle. Etraf yemyeşil. Şimdi yirmi gün sonra falan sonbahar başları, yapraklar sararıyor, yavaş yavaş dökülüyor. Ondan sonra kar kaplıyor. Bu sefer karın güzelliği var.
Aynen.
Seviyoruz buraları. Dağları ardına böyle bakın köyler, kasaba, yani ilçe, şu dağların arkasında baya bir yol var. Yol videolarımız var kanalımızda, izleyebilirsiniz. Karlı yollardan nasıl geçiyoruz.
Evet.
Baya uzağız.
Çobanın doğadaki sesi.
Arkadaşlar videoyu izlerken lütfen beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Ve her beğeni onlara bir destek.
Evet.
<laughs>
Gönderin ya malzemeyi. Evet.
Şöyle.
Göndermiyorlar.
Acıttın yine Onur.
Yok yok la, çay.
Ha, radyoyu mu açacaksın? Onur'un radyosu da yanında.
Çay için. Ekmek yiyor.
Yok yok.
Ekmek var.
Aslında ekmek ekmek yok.
Kalsın.
Çay içelim.
Çek.
Bozo Efendi, sabah bir ton kemik yedin, rahat dur.
Karşı nereye kadar?
Şöyle yorulduk bayağı, bitti, rampa çıktık. Böyle şimdi böyle dönem dönem değiştireceğiz. Yarın Onur gidecek, ben tek geleceğim. Ben şu arka sırta getireceğim öbür taraftan böyle. İşte danalar daha yeni alışıyor.
Götürsün hepsini kaybedersin.
<laughs> Akşam da derim Onur gel.
Allah'ım. Ee,
He, işinimizi görelim.
evet.
<laughs>
Kaybettikten sonra mı işi görüyorsun?
Buluruz ya.
Yani o da güzel.
Geçen biz Onur'la kaybettik bayağı bir <laughs> Dana da gelmiş başka bir köyün içine girmiş değerli dostlar.
He ya.
Ta nerelere gittik dana için. Son dakika.
Bardağı ver bardağı.
Son dakika bulduk.
He.
Evet şöyle bundan sonra böyle bir bakalım bir drone ile kontrol edelim buralar. Çok tehlikeli yerler.
Öyle.
Koyuncular da inmeye başladı aşağı. Kurtlar var. Ayı bir şey yapmaz da kurt ayının kafasının üstüne gitmeyeceksin.
Kurt anasını ağlattım.
İnin üstüne. <laughs>
Abrasında tuttum hemen iş.
He.
Paket. La kapağı ver la.
Verim Onurcuğum, verim, bugün çok agresifsin sen ya. Ha.
Ha, hastayım mübarek.
Ha, <laughs> mübarek. Evet.
Ay.
Ay, ay.
E ben böyle bu hallere düşecek adam mıydım ya?
Bu hale gelmeme sen sebep oldun. Allah işte Onur kadar yeter reşe.
Ama ne hayallerim vardı bilir misin?
Ha ne yani bu Allah Teala he?
Hayallerim hepsi gitti.
Onur bu hayatta ne istersin?
Ben mi?
He.
Kardeşim bir şey isterdim, araba.
He.
Ondan sonra daire isterdim.
Daha ne kaldı ki geriye mübarek?
Hepsi o kadar.
<laughs>
Ancak kurtarıyor zaten bizi. Ne edecek?
Ee.
Ondan sonra
Aa, dairem var ya. Evin var ya köyde, ne yapacaksın?
bak üzerimde deme babam.
Ha, başkasına ait ha. Ha, neyse canı sağ olsun.
Sikerler onun belasını.
<laughs> O daire köy evi.
Dairem onuna bırakırlar. Allah.
Ha. Şöyle yansıtak sağa sola size. Biz arkadaşlar biz doğaçlama çekiyoruz. Bizim ağzımızdan bazen küfür de kaçıyor, bazen şey de kaçıyor.
He.
Doğal halimiz. Hani e, he,
Sıkılıyoruz. He, kalbinize şey gelmesin.
he, şimdi, he, biz yani
Derdimizi anlatıyoruz. İlla ki şimdi bağırıyoruz. Kötü bir söz söyledi de illa ki.
e, o sadece yani isyanını o şekilde dile getiriyor Onurcuğum.
He. He. He.
Öyle biz de bazen ağzımızda kaçırıyoruz.
He. Biz buradayız.
İnsanoğluyuz.
Sıkıntının içindeyiz.
Hmm.
Keyfimizden soymuyoruz. He.
<laughs> Köyümüzden sövmüyoruz.
He. He.
Sövme. Aynen öyle.
Ay, şimdi bu şeydir. Bardaktır. Yok, şekerdir. Şekerin şey tabağı. Ya bu sabır ettim ettim. Ha buraya geldi mi bunda ne olur? Kırılır. Peki bu, bu tutar mı?
Tutma.
Tutmaz işte.
Aynen. Ha.
Ama karşındaki insan seni çözmez. Yer ki ha bu boş boş soyuyor. Ama boş boş değil. Hele bir gel adamın abrasını ciğerinin hele bir aç.
Sövme diyor Onur küfür ha. Aç. Ha.
Ondan sonra he,
Aha.
Arkadaşlar herkesin dertleri var kendine göre.
Senden sonra. Evet.
Söyleme derdini söylerler, derdini derler.
Evet. Aynen öyle.
Ee, Onur'un da çok derdi var, sıkıntısı var.
Evet.
Garibanlıktan yıllar buranın dışını bilmez Onur.
Evet.
Ee, Onur o, e, e, e.
Baba gözümüzü açtık açmadık. Çile, sıkıntı, sabır et.
Ben Onur'u biliyorum. Onur, Onur, yani Onur altı yaşında yüz tane koyun güdüyordu.
He. Ha, sen işin içindeydin.
Ha. Ne?
Bir parça çocuktuk hep
He. Çobanlık, çobanlık, çobanlık.
çobanlık, çile, sıkıntı, kimine teyze, kimine dayı, kimine ana, kimine baba.
He. He.
Hep ha, ha, inşallah.
Kızır yardımcın olsun Onur, Onur. Ben de elimden geleni yapıyorum Onur'a da.
İnşallah ya.
He dostlar, benim Onur dostum benim ya. Evet, yukarıda bakacağız, drone çekeceğiz, bakalım bir şeyler görecek miyiz sonra.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ayı gördüm tam şu karşı tarafta. Yanında da yavru vardı. Şöyle üzerine doğru gideceğim bakalım. Yakalayabilecek miyiz? Son dakika hayvanları aşağı indirirken tam şu karşı arada üstüne doğru gidiyorum. Bakalım. Ya ben şuradan çıktı, tam şu orman içerisinden çıktı. Kaç saat biz karşı taraftayız. Görmedik, son dakika çıktı. Üzerine doğru gidiyorum. Tam buradaydı. Tam buradan sırtı bu ama bu ormana geçtiyse bulmam imkansız. Zorlaşır. Şöyle bir bakalım sağımıza solumuza. O zaman o yüzden hızlı bir şekilde hızlı moduna aldım. Şurada bir şey kararttı mı? Yok. Bu tarafa geçti işte. Şu, şuraya da geçebiliyor. Arka sırtı şuraya da geçebiliyor. Şöyle bir havalandırarak bir şuraya da geçebiliyor. Biraz acele ediyorum. Tam bur şu şuradan indi aşağı. Şuralara bir bakayım. Çoğu videomuzda var. Hep buralarda yakalamıştım. Yani önceki videolar, videolarımda da var. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Şuradan nereye kayboldu bu ya? Biraz hızlı hareket ettiriyorum. Bulmaya çalışıyorum ama kaçırdık sanırım. Yok ya. Kaçtı sanırım. Bu sefer kaçırdık. İşte bazen hızlı hareket ediyorlar. Biz drone'u çıkarıp uçurana kadar kaçabiliyorlar. Sağa sola giriyor. Ormanda var ya şu anda. Yapraklar döküldüğü zaman hep ortadalar. Şu karşı taraftayım. Yok. Ya bunu bakalım.
Yok bu sefer bulamadık. Yavrular ta yukarılarda çekmiştim önce. Yok bu sefer kaçırdık. Bulamadık. Arkadaşlar ayı gördük de drone'u drone'u çıkartana kadar görsem arka tarafa geçti.
Ye, ha bu çıkıyor.
Ne yok? Boncuk ya o.
Benim anamın boncuğu kesin.
<laughs>
Hmm, altın papel.
Arkada bir şey Arkada bir şey kalmadı değil mi? Onlar herhalde. İnekler aşağı.
Sen arkada
Ya burada, burada kardeş, ha burada da.
gelirler.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar şöyle aşağı indik. Şöyle burada piknik yapanlar var. İstanbulcuların yanına bir uğrayalım. Ozi burada. Yeğenim. Annem. Hala ne yapıyorsun? Son, son dakika iyi kaçırdım ya. Vallahi billahi ya. Siyah mı? Kılla mı? Arkadaşlar annem Alzheimer hastası. Yeğenim geziyor. Şimdi ki? Ne? Köpekler. Oradalar ya şimdi. Şöyle aşağı doğru inelim. Selamünaleyküm. Ha. Ha, ayı ama. Sabri amca, afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle geldik piknik esnasında dayılarım burada. Sabri amca.
Halil'in çorbasına buyurun.
Ayı zamanki ziyarete çıktı. Tepeye tam drone'u çıkardım. İki tane de kuduk siyah. Arka tarafı açtı.
Anası gel.
Neye gittim karşılaşmadık ya.
Bakıcım o korkunç olayı bize anlatma.
Korkunç lan ya. <laughs>
Pişmiş mi anne? Boza.
Oğlum. Bak birbirine girerler ha.
Bak sana ekmek arası yapıyor.
Ha? Yok sağ olasın. Hadi. Birbirine girerler ya.
Onu da aşağı getir. Aşağıda var, attım şuraya.
Gelin dayı bir dakika. Ha?
Kemikleri attım şuraya, onu da aşağı indir.
Ha, birbirine girerler ya bunlar öyle olunca. Hadi oğlum git o tarafa. Git o tarafa. Ha?
Bunu kendime yaptım, gel.
Onu sen ye, sen var orada.
Ya, ya yeriz yemezsek de olur ya, pişmemiş ya. Şöyle.
Var var dayı gel hadi.
Tamam. Bu da bizim yerli Paris Hilton'umuz. <laughs>
<laughs> Dayıcım ya.
Şöyle. Hadi oğlum çık dışarıya. Ha şöyle size kesitler de sunuyoruz. Onu da aşağıda gelin. Malı çıkartalım şuradan. Arkadaşlar şöyle bir muhabbet edelim.
Baltayla.
Bir bardak çay içelim. Dayım da gelmiş. Hoş geldin dayım.
Hoş bulduk canım, teşekkür ederim.
Aha. <laughs> Şeker de atar mısın Paris?
Baktım büyük bir taş var.
<laughs> Paris iki, üç tane.
Bulundum yerde, tamam mı? Geçtim taşın arkasında mermileri bir kontrol ettim.
He herhalde.
İki tane kurt kalmış, gerisi
Oğlum sen
Karıştı sana zahmet ya.
kuş.
Ha.
O kurt mermileri öne koydum.
Annem o bardağı doldur.
Kuşları da arkasına koydum. Sekiz tane.
Ama benim bardağım
Bıcı Zekir Torkun nerede seslendiysen ben hay ettim ki benden uzak gitsin.
Ha.
Geldi oraya.
Teşekkür ederim. Evet, iki muhteşem dost.
Geldim yerime.
Geçmişten bir dost.
Evet.
Ben on beş yirmi metre
He?
Evet.
Ara.
şuradayım, tamam mı?
Gün abim.
elli metre veya
Benim bir tanem benim ya.
He.
taşın arkasındayım.
Özlemiştim, geldim.
Ulan oğlum al ye.
Nasip oldu gördüm.
Heh.
Ulan
<laughs>
Orada böyle koktu.
Evet, özlemiştik, geldik gördük.
Fena ayı.
Evet Akın abi, ne yapıyorsun?
Özledin mi sen de beni? Dayını özledin mi?
Evet. Evet.
Yo, tam sakin ol, tam sakin ol.
Şey, şey açıyoruz açmıyoruz.
Tamam, dayını özledin mi, özlemedin mi?
Evet özlemem.
Tamam, oraya söyle de özlediğini söyle.
Evet.
Bir tane
Heh, hadi salla.
<laughs>
tarafla gir.
Evet.
Tamam.
Özledi özledi.
Gir.
Evet.
Çobanın doğadaki sesini lütfen takip edin.
Onur'la beraber bütün gün.
Evet, yukarı
O zaten söylüyor.
Gir.
Evet, yukarı
tıklayın.
Yine
tıklayın.
<laughs>
Evet, tamam, anlaştık. Değme bu yemeğini yesin.
İnşallah Akın abi.
Ha, yedi yedi o
Ya.
Yemek kuytu de derse nasıl yesin ya?
hasta bugün ya. <laughs>
Tamam.
Götür ben onu.
Evet, otur da otur, otur.
Ya o, o.
kokladı.
Ne yapıyorsun?
Yerimi
İyiyim canım, hoş geldin. Nasılsın?
Oğlum seni izler.
Değil mi?
Patida. Tabi tabi.
Bu sefer yani hani belada gidiyor yani belada.
Arkadaşlar yukarıdan geldik. Bizim millet burada piknik yapıyor. Şöyle Erkan Kaya'nın yanında duruyor. Erkan abi tam malı indireceğiz, tamam mı?
Evet.
Orada dedik iki tane ayı çıkacak, içime his geldi. Ya bir baktım tam o bu ziyarette var ya
Topta.
Evet.
oradan. Ormandan o arkaya ben drone'u çıkartana kadar arka tarafa geçti. Uçurdum, baktım baktım bayağı bir.
O peki o dediğimiz yere uçurdun mu, o ayın bize bağırdığı yere?
Arka orada çıkmıyor işte. Çıkması lazım. Ben göremem ki onu.
Aa, doğru.
Şimdi ağaçların içinde ya. Köpekler sürse oradan köpek sürse hani geçen mesela bir videoda köpekler sürdü ormandan çıkardı, öyle çekmiştim.
Peki Baki, e, drone'un sesi bir etki yapar mı ayıya?
Kaçıyor kaçıyor işte.
Hı.
Ama orman içinde işte dışarıda orman içine girince kendini koruyor, böyle korumuş hissediyor, çıkmıyor.
Ya ben bak ben kız olmasa, çocuk olmasa hani ben bir şeyler yapardık ama nasıl bağırıyor, ağaçları sallıyor.
He.
Hani defolun buradan gidin diye tedirgin olduk.
He. <laughs>
Yani üstümüze bir sıkıntıydı ya gerçekten.
Ben de bu tarafa geldim, geldi
Ya, abi sen öyle çıplak diyorum ki dolaşmayın abi. Köpekler bak bugün orada sürseydi üstünüze.
Aynen.
He, oradan sonra altında kalırız, bu aynı şakası olmaz.
Ha, biz bugün dağda çay yaptık.
Hmm.
Diğer alanda çay yaptık.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir vlog yaptık sizlere. Hoşça kalın diyoruz. Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Koşabiliyor.